Biz çalışkan çocuklarız, güleriz, oynarız. Ekran başında öğretmeni bekler, oyun zamanı coşarız. Evet sevgili çocuklar, bugün size geleneksel oyunlarımızdan birini anlatacağım. Eminim ki aileniz de bunu biliyordur. Öncelikle tek sıra halinde evde kim varsa sıraya dizilir. İki kişi seçilerek oyunu yönetmeleri sağlanır. Bu iki kişi iki çiçek ismi verilir. Sıraya dizilenler iki kişinin kollarının altından şarkı eşliğinde sırayla geçerler. Şarkı bitince eller aşağı indirilerek yakalanan kişi kenara götürülür. Çiçek isimleri kulağına söylenir. Örneğin gül mü, karanfil mi denir. Hangisini seçerse o kişinin arkasına geçer. Oyun bu şekilde devam ederek her seferinde bir kişi çiçeği seçer. Oluşan iki grup daha sonra belirlenen sınır çizgisinde çekme yarışı yaparlar. En önde iki grubu temsil eden çiçekler karşılıklı el ele tutuşur. Herkes kendi grubuna doğru öndeki arkadaşını seçer. Çizgi karşı tarafa geçenler o grupta kalır. Oyun bu şekilde devam eder. Şimdi şarkımızı söylüyorum. Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı, kapı hakkı ne verirsin, ne verirsin? Birinci yakaladım, ikinci yakaladım, üçüncü yakaladım. Bal çocuklarım, oyun böyle devam eder. En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sizi çok seviyorum.